Selamlar değerli dostlar. Android TV'ye nasıl APK uygulama yükleyebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda burada ilk olarak gördüğünüz gibi Send Files to TV uygulaması yer alıyor. Burada ilk olarak Google Play Store'dan sizler Send Files to TV uygulamasını yükleyebilirsiniz veya ona benzer uygulamalar var, fark etmez. O uygulamayı da yükleyebilirsiniz. Burada Send Files to TV Google Play Store'dan ilk olarak televizyonumuza yüklediğimizde aynı zamanda burada bu APK dosyasını göndermek istediğimiz cihaza da yüklememiz gerekiyor. Telefonunuz veya tabletiniz fark etmez. Bu uygulamayı, yani Send Files to TV uygulamasını telefonunuza veya tabletinize de yüklüyorsunuz. Daha sonra burada uygulamayı açtığımızda ise karşımızda hem Send kısmı hem de Receive kısmı yer alıyor. Burada sizler telefonunuza da indirdikten sonra hem televizyonunuzun hem de telefonunuzun veya tabletinizin aynı Wi-Fi'ye bağlı olduğundan emin olursanız süreci sıkıntısız bir şekilde gönderebilirsiniz. Burada telefonumuzda veya tabletimizde Send kısmına burada tıklayacağız. Daha sonra telefonumuzdaki dilediğimiz APK uygulamasını veya dosyayı oradan seçeceğiz. Daha sonra burada televizyonumuzda da aynı zamanda Receive kısmına burada tıklayacağız. Burada zaten altta ismi de yazıyor. Daha sonra buradan aynı zamanda seçmiş olduğumuz dosyayı daha sonra gönder kısmına tıkladığımızda ise karşımıza televizyon çıkacak. Televizyonu seçtiğimizde ise dosya kısmına tıklayacağız ve anlık olarak burada dosyamız yüklenecek. Daha sonra bu uygulamaya izin vererek ve dosyayı aç kısmıyla beraber artık Android TV'de APK uygulamayı bu şekilde veya herhangi bir dosyayı telefonunuzdan televizyonunuza bu şekilde aktarabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada Android TV'ye APK uygulamayı veya dosyayı hem telefonunuzda tabletinize indirerek hem de bu şekilde televizyonunuzdan Receive kısmında orada da Send kısmı seçtiğinizde ve atmak istediğiniz dosyayı seçtiğinizde, daha sonra buradan da televizyonu seçtiğinizde burada şu anda dosyanız yüklenecek ve aynı zamanda dosyayı açarak sizler dilediğiniz gibi kullanabileceksiniz. Dediğim gibi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.